Çok teşekkürler Afili. Bunu da listemize ekledim.
Ha? Aha, aha, bir tanecik alsam ne olur ki? Hem bu kadar meyveyle nereye gidiyorsun?
Söyleyemem Kapav, söyleyemem. Çok işim var, Turta beni bekliyor.
Turta seni niye bekliyor?
<laughs> Turta mı dedim? Ay.
Ha?
Bunu yıllar önce üzerinden uçtuğum bir şehirde görmüştüm. Hep yapmak istemiştim. Evet, salıncağımız da hazır olduğuna göre bin de seni sallayayım hadi.
Ha? Beni mi?
Evet, madem bugün senin yıllık izin günün, önce sen bin, sonra da beni sallarsın.
Ha, çok heyecanlı. Düşmem değil mi?
Sarmaşıklara sıkı tutun, düşmezsin.
Ah, izin günü çok da kötü değilmiş aslında. Oo! <laughs>